Merhabalar, ben Fatih Ölmez. iki bin dokuz yılı Acıbadem Üniversitesi girişliyim. iki bin on üç yılında Acıbadem Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölümünden mezun oldum. Tüm çalışma hayatımı Acıbadem Sağlık Grubu içerisinde geçirdim. Bu sene iki bin yirmi dört Eylül itibariyle S Z A OMICS şirketinin direktörlük görevini yönetiyorum. Tüm birimlerden sorumlu olarak çalışmaktayım. Üçüncü sınıf sonrasında hangi birimlerde çalışmak istediğime karar verdim. Daha sosyal olan alanlar benim daha çok ilgimi çekiyordu. Bu sebeple satış, pazarlama, operasyon gibi alanlarda çalıştım. iki bin on beş yılında Acıbadem Health Point projesini başlatma fırsatım oldu. otuz üç ülkede altmış bir tane Health Point ofisi kurduk. Dokunabileceğimiz tüm hastalara dokunmaya çalıştık ve Acıbadem Sağlık Grubu bünyesinde bu hastalarımızın tedavisini sağladık. S Z A OMICS Biyoteknoloji ve Ar-Ge şirketi. Aslında tıbbın geleceği olarak gördüğüm bir sektörde burası ülkemizdeki bu alanda çalışan nadir kurumlardan bir tanesi. Bu sebeple beni de çok heyecanlandırdığı için buraya geçişimle birlikte biyoteknoloji nedir, bu alanda neler yapabiliriz konularında tüm girişimleri takip etmeye başladık. yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bir kere oluyor. O yüzden eğitim sürecinde sadece çalışma hayatını hedefleyerek geçirmeyi doğru bulmuyorum. Bu noktada öğrencilerin yaratıcılığının en yüksek olduğu bu yaşlarında özellikle kişisel gelişimlerine önem vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple öğrencilerin bir kariyer hedefinden ziyade bir kariyer hevesine sahip olmaları gerektiğini düşünüyorum. Acıbadem Üniversitesi öğrencilerine bırakacağım kariyer notu şu şekilde. Planlı olun, her zaman hevesleriniz ve hedefleriniz olsun ve öğrencilik hayatınızı yaşamaktan çekinmeyin.